Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Bugün tabii ki çok müessif, çok elem ve keder verici bir olay var idi. Gerçekten yürekler burkuldu. Son derece üzüldük. Cenab-ı Hak bu Bartın'daki maden ocağındaki patlama sonrasında şu haliyle vefat etmiş olan 41 madenci kardeşimizin kabirleri pür nur olsun diyoruz. Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak geride kalanlarına sabrı cemil nasip eylesin. Yaralı olarak kurtulan kardeşlerimize de Cenab-ı Hak acil ve kalıcı şifalar versin inşallah. Temennimiz, arzumuz, duamız hep böyledir. Rabbim bir daha göstermesin. Cenab-ı Hak inşallah, yani biz arzu ederiz, isteriz ki başımıza herhangi bir musibet, herhangi bir bela, herhangi bir kaza gelmesin. Ama şunu da bilmek lazım ki bu bir imtihan dünyası. Farklı şekillerde <clears throat> hep söylüyoruz, söyleniyor. İmtihan olunuyoruz. Kimi evladıyla, kimi kardeşiyle, kimi eşiyle, kimi şu veya bununla. Tabii ki başımıza gelen musibetler de imtihanın bir şekli. Evet, şu var ki bir mümin için ayağına bir diken de batsa, sonuç itibariyle bu diken batması bile günahlarına kefaret ise, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Kaldı ki diğer yönüyle baktığımızda eğer ciddi anlamda bir kaza sonrasında bir mümin, bir Müslüman eğer hayatını kaybetmişse, böylesi bir noktada ise manevi hükmü şehit oluyor. İnşallah bu maden kazasında vefat etmiş olan kardeşlerimiz hükmü olarak şehit olmuşlardır. Öyle inanıyoruz. Cenab-ı Hak da inşallah öyle kabul etsin. Malumunuz şehitlik bir hakiki şehitlik, bir de hükmü şehitlik olarak ikiye ayrılıyor sevgili dostlar.
Hakiki şehitlik, biz insan olarak biliyoruz ki bu kişi şehit oldu. Evet, Rabbimin katında da hakeza bu kişi şehittir ve o zaman gerçek bir şehittir. Biz deriz ki bu şehit oldu ama Rabbim onun niyetini, onun durumunu çok çok iyi biliyor ve dolayısıyla bize göre şehit ama Rabbimizin katında farklı olabilir. Bir diğer husus ise yani çaresiz bir takım hastalıklarda, işte zelzelelerde, depremlerde, diğer yönüyle sel felaketinde ve benzeri felaketlerde artı anne çocuğunu dünyaya getirdikten sonra yaklaşık 40 gün civarında ki lohusa diyoruz, o süreç içerisinde vefat ederse ve <clears throat> benzeri <clears throat> bir takım noktalarda tabii hükmü şehit oluyor. Evet, biz de inanıyoruz ki bu maden kazasında vefat eden kardeşlerimiz inşallah şehit olmuşlardır. Evet, tabii şöyle denir. <clears throat> Ateş düştüğü yeri yakar. Çoluğu, çocuğu, anası, eşi, akrabası tabii ki son derece çok daha fazla üzgün. Milletçe üzgünüz ama onun yakınları çok daha fazla üzgün. Çünkü ateş oraya düştü. Rabbimden onlar için <clears throat> sabrı cemil istiyoruz, talep ediyoruz, dua ediyoruz. Rabbim onların sabırlarını artırsın inşallah. Şu var ki <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Es-sabru inde sadmetil ula. Sabır musibetin ilk anında olanıdır. Sevgili dostlar, burası gerçekten önemli. Musibetin ilk anında olanıdır. Şimdi tam onlar için Milletimiz için sabır zamanıdır. Şimdi olay olmuş, bitmiş, aradan yıllar geçmiş. Ben buna sabrediyorum. Yani artık olay bitmiş. O ilk sadme, ilk darbe gelmiş, geçmiş. Acılar küllenmiş. Ha, bundan sonra ben sabrediyorum demek çok bir şey değiştirmez. Yani önemli olan işte sabır, o musibetin geldiği anda, o ilk darbe yendiği anda, o ilk haber alındığı anda ve kısa bir süre içerisindedir. Şimdi tabii şöyle, zaten ayeti kerimede malumunuz şöyle diyor deniliyor. İnnallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenleri sever. Evet, Allah sabredenleri sever. Allah sabredenlerle birliktedir. Evet, Allah hem yuhibbul sabirin hem de hem sabredenleri sever. Ma'as sabirin, sabredenlerle beraberdir. Öyleyse bize düşen yön bu. Yani zamanı geri çeviremeyeceğimize, onların hayatını tekrar geri getiremeyeceğimize göre, yani bu anda ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız şüphesiz. Yani herkesin kendi aleminde yapacağı şeyler vardır. Mesela şöyle ifade edelim. Hükümetimizin, devletimizin vazifeleri vardır. Yani orada bir ihmal var mıdır, yok mudur? Birileri işini ihmal mi etmiştir? Yani bir kasıt var mıdır, yok mudur? O onlara ait olan şey. Yani burada işte savcılarımız devreye girmiştir, gerekeni yapacaktır. O onlara ait olan bir şeydir. Şimdi bize düşen ne? Bize düşen bu haliyle tabii dua etmek ve bizden bize düşen eğer maddi bir yardım söz konusu olacaksa bunu da efendim güvenilir ellerle, güvenilir bir tarz içerisinde ulaştırılabilecek yollarla ulaştırmaya çalışmak gerekir. Biz bunu tabii ki yapmamız gerekiyor. Elimiz cebimize gidecek ve ondan sonra da dua edeceğiz. Cenab-ı Hak'tan bunun bir daha tahakkuk etmemesi için, böyle acı kayıpların olmaması için dua etmeye biz devam edeceğiz.
Ve bu arada da tabii az önce ifade ettim, bir diğer şey bu tarzdaki efendim krizi patlamaları ve diğerlerinden ders almaktır. Yani burada herhangi bir şekilde ihmal varsa o ihmale bundan sonra mahal vermemek. Yapılabilecek farklı teknikler vardı ise bu teknikleri mutlaka ve mutlaka diğerlerine uygulamak, kaldı ki onlardan da böyle bir şey gelmesin için mutlaka bunu yapmak gerekiyor. Yani bunu etkili ve yetkili olanlarımız yapacaklar. Benim söylemek istediğim şey şu sevgili dostlar. Fert olarak, bir vatandaş olarak kardeşlerimiz vefat etmiş. Efendim onlara biz ne yapabiliriz? Nasıl yardımda bulunabiliriz? Biz onların yerinde olduğumuzda ne yapmamız gerekir? Bakınız, kimin garantisi var? Yani onlar, bakın 24 saat önce değil, 48 saat önce, yani 2 gün önce, dün akşam değil, ondan önceki akşam aynen sizler gibi, bizler gibi onlar da evlerinde oturmuşlar, mesaiye gidecekler veya işte mesaiye girmiş veya girmemiş, aileleriyle birlikte veya mesaide diğer arkadaşlarıyla birlikte. Fakat bir gün sonra ne hal geleceğini başlarına bilmiyorlardı. Şimdi aynı tarz bizler için farklı olamaz mı? Yani biz normal şartlar içerisinde yarına çıkabileceğimize ilişkin herhangi bir şeyimiz var mı? Yani garantimiz var mı? Hep söylüyorum, biz efendim garanti isteyen, garanti talep eden bizlerin kendi garantimiz yok ki. Ve dolayısıyla adımımızı ona göre atmak durumundayız. Evet, her an, yani sanki bu nefes çıkacak, bir daha alamayacağız. Veya aldık, o nefesle birlikte diyarı ahire, diğer efendim dünyaya göç edeceğiz. Ve dolayısıyla ben şunu diyorum acizane, her an gidebilecek gibi hazırlıklı olmak, sürekli kalacakmış gibi planlar yapmak. Yoksa işte efendim ne olur ne olmaz, işte biraz sonra vefat edebilirim. Ne gerek var o zaman dünyaya? Ne gerek var çalışmaya? Ne gerek var mesaiye? Ne gerek var ekmeye, dikmeye gibi. Tabii bu işin tembellik yönü. Biz bunu asla tasvip etmiyoruz. Efendim Kur'an, efendim hadis bize böyle demiyor. Ve feize feragte fensab diyor. Yani bir işi bitirdiniz mi diyor ayet-i kerimede, diğer bir işe hemen başlayın. Yani öyle durmak yok. Sürekli olarak çalışacağız. Sanki hep dünyada kalacakmış gibi. Ama şu da var ki ahiretle dünya karşılaştırıldığında orada ne kadar kalacaksak oraya öyle önem vermeli. Ama şunu da biliyoruz ki biz farzları yerine getirirsek, büyük günahlardan, kebairden uzak dursak, Rabbimin rızasına muvafık bir tarz içerisinde bir hayat geçirmeye çalışsak, efendim eşimizin, çocuğumuzun, ailemizin rızkını kazanmak noktasında çalışsak, gayret etsek, işte biz biliyoruz ki bütün bunlar da ibadettir. Yani işte ahirete ait olan işler sadece şunlar değil. Yani dünyevi işlerle uhrevi işleri birbirinden kesin ve net olarak ayırt etmemiz mümkün değil sevgili dostlar. Yani niyetle, bakın niyetle amellerimiz ne olabilir? İbadet hükmüne gelebilir. Hatta niyetle ibadetler de günah işleri haline de gelebilir. Yani şöyle söyleyeyim, bir başkasına gösteriş için kılınan namaz, bir başkaları duysun diye verilen zekat, sadaka ve benzeri ibadetler, eğer işin içerisinde riya varsa, işin içerisinde gösteriş varsa, bakın bunlar da nedir? İnsanın kesinlikle günah kazanmasına sebebiyet verir. Ve dolayısıyla bir mümin olarak, bir Müslüman olarak musibetlere bakışımız da farklıdır bizim. Evet, yani başta da yine az önce de söyledim. Madem ki bir iğne, bir efendim kömür dahi batsa bir müminin bir yerine, nasıl ki günahlarına kefarettir, büyük bir musibet de insandan olduğu gibi efendim günahlarını temizliyor ve götürüyor biiznillahü teala. Onun için de evet, Musibet istenilmez. Hastalık istenilmez. Lakin geldiyse de Allah'tan geldi der, kabul ederiz. Yani kadere rıza güzeldir. Men emene bil kader emine minel keder. Kim ki kadere rıza gösterirse şeyden efendim üzülmekten, tasalanmaktan, elemden, kederden uzak olur. Evet, kaderi tenkit eden kişi başını örse vurur, baş kırılır, örse bir şey olmaz. Yani dolayısıyla işin bir de kader veçesi var. Evet, yani biz tekrar ediyorum. Evet, elimizden gelen tedbirleri alacağız. Efendim yetkililerimiz, etkililerimiz bunu mutlaka alacak, yapacak. Ama sonuç itibariyle bir de işin kader yönü de var. Kim ne derse desin. Evet, biz bize düşeni yapacak ve sonuçta geldiğinde ise kader diyeceğiz. Yoksa musibetin, belanın üzerine doğru git ve eğer kaderimde varsa başıma bir şey gelir. Yoksa gelmez. Öyle şey yok. Yani hastalığın üzerine bile bile git. Hastanın yanında, bulaşıcı bir hastanın yanında bile bile dur. Ondan sonra yani de ki işte kader de varsa biz zaten hasta oluruz. Yoksa olmayız. Öyle şey yok. Evet, tedbirler tam alınacak ve sonuç itibariyle de biz eğer başımıza da geldiyse kaderdir deyip rıza göstereceğiz. Kime? Rabbime. Evet, yani bunu da böyle bilelim ve sonuç itibariyle şöyle diyelim. O musibete giriftar olan ve maden ocağının içerisinde bulunan veya onların başına geldiği tarz içerisinde bizim başımıza da mutlaka gelebilir. Dolayısıyla biz o acılı ailelerin acılarını efendim inşallah paylaşıyor. Onlara sabrı cemil niyaz ediyor. Rabbim onların sabrını, ferahlığını artırsın diyoruz. Ve vefat edenlere de Rabbimden tekrar efendim rahmet diliyorum. Acılı ailelerine de Cenab-ı Hak sabır versin. Yaralılara da tekrar ifade edeyim. Rabbim tez elden acilen inşallah şifa versin ve kalıcı şifa versin diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun.